Efendim merhabalar. Tarihte Yürüyen Adam vakıf eserlerimiz olarak bu hafta Fatih'teyiz. Yaygın ismiyle ama yanlış olarak bilinen Mesih Ali Paşa Camii olarak bilinen bu mabet esasında Sultan 3. Murad'ın vezirlerinden Hadım Mesih Mehmet Paşa'nın yaptırmış olduğu camidir. Etrafında Ali Paşa'nın vakfından dolayı bugün Mesih Ali Paşa olarak bilinmektedir. Ama Mesih Hadım Mehmet Paşa tarafından yaptırılan bu mabet Mimar Sinan eseri olarak bilinmekteyse de esasında Hassa Mimarlık Teşkilatı'nın mimarlarından, yani Mimar Sinan'ın ekibinden Davut Ağa'nın mimarı olarak bulunduğu bir yapıdır bu. Mimar Davut Ağa'nın 16. yüzyıl Osmanlı klasik mimarisi içerisinde yeni arayışların olduğu, yeni denemelerin olduğu bir mimari esere imzasını atmıştır. Osmanlı Hassa Teşkilatı içerisinde bu cami önemli bir yere sahiptir. Esasında Mesih Hadım Mehmet Paşa'nın camini gezerken, yaygın ismiyle Mesih Ali Paşa Camii'ni gezerken Hassa Mimarlık Teşkilatı'nı da yakından tanımak gerekiyor. Bu teşkilat Mimar Sinan'ı Mimar Sinan yapan teşkilat olduğu gibi Osmanlı'nın imarında ve şehirciliğinde önemli bir lokomotifti. O yüzden de Mesih Ali Paşa Camii'ni gezerken Hassa Mimarlık Teşkilatı'nda ilgili muhakkak küçük araştırmalar yapmak gerekiyor. 16. yüzyılın klasik mimarisini yansıtan Mesih Ali Paşa Camii, banisinin ismiyle Hadım Mehmet Paşa Camii, Hassa Mimarlık Teşkilatı'nın mimarlarından Davut Ağa'nın burada inşa ederken yeni bir denemelere giriyor. Hemen arkamda bulunduğu gibi, yani bu caminin karşısında şadırvan yer alırken burada türbeye yer verilmiştir. Esasında Mesih Paşa'nın arzularından bir tanesidir. Şadırvanlar hemen karşıda duvarlara bir dizi haline yerleştirilmiştir. Şadırvan, türbe ve caminin son cemaat kısmı ile beraber ana kitlesine doğru gidiliyor. Burada hem caminin konumu hem de caminin inşasında denemeler yapılmasının temel sebeplerinden bir tanesi bulunduğu coğrafyadır. Topografya olarak eğimli bir noktadadır ve buradaki eğimli yapıdan dolayı da arazinin yumuşak olması, yeraltı su kaynaklarına yakın olması sebebiyle burada 8 istinatlı, yani 8 ayak üzeri oturan kubbeyle inşa edilmiştir. Bunun daha sonraki dönemlerde İstanbul'da yaşanan depremlerde faydası ortaya çıkıyor ve 1894 depreminde de zaten zarar görüyor. Burası 1936-39 sonra da 50'li yıllarda tekrardan restore ediliyor. Hassa Mimarlık Ocağı'nın mimarlarından Davut Ağa'nın, yani Mimar Sinan'ın ekibinden Davut Ağa'nın inşa ettirdiği bu mimaride yeni arayışların, yeni uygulamaların yapılmasının iki temel sebebi vardır. Birincisi Bani Hadım Mesih Mehmet Paşa'nın arzusu. Arzulanan bir tanesi cemaatin camiye giriş ve çıkışında türbenin burada olması. Yani buradan kendisine bir Fatiha hediye etmeleri. Şadırvanın olması gereken yerde türbe inşa edilmiştir. Ve abdestlikler de hemen avlunun sonunda bir dizi musluk sırasıyla oluşturulmuştur. Musluk sırası, türbe, küçük bir avlu ve caminin harim bölgesine doğru girişi son cemaat kısmı ile beraber. Bu düzenleme Paşa'nın arzusu. Hassa Mimarlık Teşkilatı'nın ve Mimar Sinan'ın önemli mimarlarından olan Davut Ağa'nın inşa ettiği bu yapıdaki 16. yüzyıl klasik yapısında 8 isnatlı bir, yani 8 ayak üzeri oturan bir kubbeyle yapının tamamlanmasının temeline yatan özellik Karagümrük'ten bugün Aksaray mevkiine, yani Vatan Caddesi'ne doğru uzanan bir su damarının buradan geçiyor olması. Bundan dolayı bölgede toprak yapısının yumuşak olması ve kaya tabakasının bugün Koyuncu Parkı'nın olduğu tarafta başlamasından dolayı yapı hafif basık ve 8 istinat üzerine oturan bir kubbe ile beraber tamamlanmıştır. İşte bu altyapıyı dikkat alarak yapılması İstanbul depremlerine bir noktada hazırlıktı. Çünkü İstanbul depremleri İstanbul'un tarihinde en bariz bilinen bir özellikti. Yapılar da buna göre inşa ediliyordu. Biliyorsunuz Mimar Sinan ve ekibinin en büyük özelliği İstanbul depremlerine uygun yapı temelinin geliştirmiş olmalarıdır. İşte burada da bunun özelliğini 1894 depreminde görüyoruz. 1894 depreminde bölgede ciddi bir yıkım olmasına rağmen Mesih Ali Paşa Camii bu yıkımlardan az zararla kurtulmuştur. Zaten uzun bir süreç caminin harabet kalmasından dolayı da 1936, 39 ve daha sonraki 50'li yıllarda bu yapı tekrardan ele geçmiştir. Eğimli arazide bulunması bu caminin biraz da fevkani, yani bodrum katlı niteliğinde inşa edilmesini sağlamıştır. Bundan dolayı da yan tarafta dükkan olan mahallelere yer verilmiştir. Yapı araziye o kadar güzel yerleştirilmiştir ki biliyorsunuz Mimar Sinan döneminin genel karakteristik yapısıdır. Arazinin ve topografyanın düzenine göre yapıyı inşa etme. Böylece yapıların uzun ömürlü rutubet gibi veya yeraltı su kaynaklarıyla beraber yıpranmasının önüne geçilmiştir. İşte Mesih Ali Paşa Camii'nde topografyaya göre bir yapının nasıl güzel yerleştirildiğini görebiliyoruz.
Bilinen yaygın ismiyle Mesih Ali Paşa Camii, banisinden dolayı asıl ismi olan Hadım Mesih Mehmet Paşa Camii 16. yüzyılın klasik bir camisi. Ama bu camide içerisine girdiğinizde sizi benzer bir camiyle kardeşliğini hatırlatacaktır efendim. Caminin inşa edildiği arazinin topografik yapısı ve daha fazla araziye müsait olmamasından dolayı bu camide medreseye yer verilememiştir. Medreseye yer verilmediği için medrese caminin içerisine yer almıştır. Bu camide bir düzenleme daha vardır. Bu düzenlemi Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'nde de göreceğiz. Kadınlar Mahfili'nin düzenlenmesindeki genişlik, U şeklinde üst galeride yer almasının temel noktası da esasında bu caminin bulunduğu yerin demografik ve ticari yapısından dolayıdır. Efendim İstanbul'da Fatih'e gelirseniz İstanbul'un eski caddelerinden bir tanesi olarak kabul edilen ama olmayan 1926-27 yıllarında açılan Feyzi Paşa Caddesi. Tramvay döşenmek için bu cadde açılmıştır. Maraşal Feyzi Çakmak'ın gayretleriyle oluştuğu için de Feyzi Paşa Caddesi denir. Feyzi Paşa Caddesi açılmadan önce Suriçi İstanbul'da o Mesa yolunun Fatih Camii'nin avlusundan geçerek bugünkü Nurettin Cerrahi Tekkesi'nden, Karagümrük'ten hemen oradaki stat bölgesine doğru bir çıkış yapardı. İşte yolun bir paralelde aşağıdan devam eder. Horhor Caddesi'nden paralel olarak gelir ve burada küçük bir pazar merkezi oluşurdu. Bugünkü yaygın ismiyle Mesih Ali Paşa Camii'nin olduğu yerde bir pazar yeri vardı. Buradan yol devam eder, Karagümrük'ten çıkar, aşağı taraftan çıkar, Karagümrük Meydanı'na bağlanırdı. Karagümrük Meydanı'ndan ayrılan Edirne Kapı ticari yolun güzergahında burada bir yerleşim vardı. Buradaki hareketlilik ve demografiden dolayı daha sonra biliyorsunuz bugünkü içinde bulunduğumuz Mesih Ali Paşa Camii'nin hemen dibinde Hırkayı Şerif Camii vardır. Hırkayı Şerif Camii'nin burada inşa edilmesi sebebi de Veysel Karani'nin hırkasının emanet olarak Üveysi ailesinde bulunan o Üveysi ailesi buraya 17. yüzyılda buraya getiriliyor. İstanbul'a geliyor ve davet üzerine ve burada en hareketli, tarihi yarımada en hareketli noktalardan bir tanesi bugünkü Mesih Ali Paşa Camii'nin olduğu yere yerleşiyor. İşte o yüzden de Hırka-i Şerif Camii'nin inşa edilmesi sebebi budur. Üveysi ailesinin buraya gelip yerleşim temel sebebi buranın Fatih tarihi yarımada içerisindeki en hareketli noktalardan bir tanesi olmasıdır. İşte bu sebepten dolayı da buradaki cami hem topografik sistemden dolayı hem de bölgenin demografik ticari hareketlerinden dolayı burada değişik bir düzenleme yapılmıştır. Topografik yapıdan dolayı hafif basık tutulmuştur caminin harim kısmı. Yani şu an benim bulunduğum iç mekana girirken taç kapı basık, mukarnaslar iri tutulmuştur ki çünkü yukarıya doğru piramidal olarak yükselecek ince mukarnaslar yapılmamıştır. Denge korunmuştur ve bir kaş kemerle içeriye girilir. Bu kaş kemer özelliği biliyorsunuz Balıkesir'de bölgesinde çok yaygındır. Nasıl sepet kulplu kemer sistemi Bursa'ya has uygulandıysa kaş kemerde Balıkesir'e has bir özellik taşır, mimari özellik taşır ve bu düzenleme en eski Anadolu kemer süsleme tezinlerden, biçimlerinden bir tanesidir. İşte o kaş kemer de içeriye kaş kemerli bir düzenleme ile içeriye doğru girilir. Harim bölgesine girdiğinizde ana harim bölgesinin etrafında iki tane yan taraflarda galeriler görürsünüz. Bu galeriler hem burada taphane vazifesi görmüştür, bu bölgedeki misafirlerin ağırlanması için, hem de medrese olarak kullanılmıştır. Üst galeriler bu yüzden de U şeklinde dolanır ve kadınlar mahfili geniştir. Biliyorsunuz 16. yüzyıl mabetlerinde kadınlar mahfili denilen bir sistem çok uygulanmaya sokulmamıştır. Bunlardan en ayrıcalıklı olanı ise Edirne Kapı Mihrimah Sultan'dır. Çünkü sur içine girişteki bir gümrük alanı olması sebebiyle o bölgenin çok büyük bir ihtiyaç taşımasından dolayı kadınlar mahfili geniş tutulmuşlar. Burada da Hadım Mesih Mehmet Paşa'nın yaptırmış olduğu camide de kadınlar mahfili geniş tutulmuş ve alt kısımlarındaki galerilerde hem medrese olarak kullanılmış hem de taphane vazifesi görmüştür. O yüzden de çok fonksiyonlu ve çok değişik bir uygulamadır buradaki caminin oluşumundaki fiziki yerleştirilmesinde. Bu dikkate alınmadan mesela caminin tarihçesi çok sağlıklı bir şekilde oturtulmamıştır. O yüzden yaygın ismiyle Mesih Ali Paşa Camii'nin tekrardan incelenip tekrardan yazılması gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.